Katil ya da katiller bulunup da Yunus beraat etmiyor. Delil yetersizliğinden beraat ediyor.
Tabii evet. Evet evet tabii tabii tabii.
Yani bu şu demek, dosya açık kaldı artık. Yani ucu açık.
Tabii ki tabii.
Zaten ben bugün Yunus'un buraya gelmesindeki niyeti de anlıyorum. Bir de ailesinin önünde en azından kamuoyunu da bir kenara bırakın. Bir de ailenin önünde bir beraat etme duygusu vardır ya. Yani şu anda o suçlandı. 14 ay cezaevinde yattı. Kim bilir orada da neler yaşadı. Anneannesini dedesini sandalyeyle dövmüş, bastonla dövmüş, öldürmüş diye birisi cezaevine atılıyor.
Tabii tabii gayet tabii.
Koğuştakileri de düşünmek lazım. Ve şimdi gerçek suçlu kim? Peki şimdi hani burada isim olarak vermenizi istemiyorum ama siz bu dosyanın satır aralarında sizin bir kanaatiniz var mı?
Efendim gerçek suçlu evet. Vermeyeceğim.
Yani sizin şüpheliniz var mı?
Var efendim. Var.
O zaman şimdi söylemeyin, ona geleceğim.
Evet.
Tamam.
İsmini söylemeyeceğiz evet.
Şimdi yok, gerektiği yerde gerektiği kişilerle konuşuruz. O iş ayrı da hani şu anda ilk başta konuşmayalım diye. Yunus, neden inandıramadın teyzelerini? Şimdi ben de bir şey söyleyeyim.